Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Ne haber?
Neye gireceksin?
Bugün buna
<gasps> Ne yapalım? Dur çevirelim bakalım. Çevirsene.
lan dur.
Şöyle çevir. <laughs> Bu bu.
Bakın. Bakın bakın. Buraya görüyorsunuz.
Allah Allah.
Bu ne arkadaşlar ya?
Tamam. Neyse çık sen burada oyuna başla.
Arkadaşlar!
Oyuna başla.
Ne oluyor? Bir saniye.
Tıt tırıt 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 tırıt.
Evet tamam, başlıyor.
Arkadaşlar kardeşim oynuyor.
Canavar mı gibi arkadaşlar.
Canavar.
Şimdi mi?
Sen normal otur. Ben bir tutayım şunu şöyle. Otur sen. Bir, tırıt. Allah! Yüzün görünecek.
Eee.
Şöyle tutabilir miyim? Aha! Olmuyor. Şuraya koy.
Yok yok.
Ama ben yapamıyorum. Görünüyorsun.
Çekme o zaman kardeşim.
<laughs> Çekeceğim. Kardeşimi kontrol ettiğim gün. Koy lan şuraya. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Sıra bekliyoruz. Onda.
Arkadaşlar onda kol.
Eğlen birazcık, birilerini gıcık et.
Ar
Hadi.
Lan önümü göremiyorum. Ha şöyle birisini şöyle.
Ne eğiliyorsun aga? Arkadaşlar o serisi çoğu gösteriyor. Ah, yaptılar.
Arkadaşım lan!
Ne?
Ne? Çarpıya bas. Hemen basıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bug oldu.
Çilek. Çilek.
Çilek.
Oh.
Çilek. Ne lan?
Bak. Bak bir. Lan baksana eşol eşek. Ee, hayır kucağına koyma şöyle.
Bombardilo.
Krokodilo. Çok eğilme olur mu?
Olur.
Gözüm bozulur.
Hoa. Aman aman. Lan.
Balık. Yersin.
Oo.
Şuna bir tıklasana. Bir dakika. Alamıyoruz. Yeter artık, bir alalım istiyorum şu coinleri.
Ben de
Neyse bir çık. Arkadaşlar burada Squid Game üçten bahsetmek istiyorum.
dokuz.
dört yüz elli altı vefat etti ve, ve ben evde çıldırdım.
Dört yüz elli.
Evet çıldırdım. Ağlamak üzereydi. Hatta ağladım.
Lan balık.
Anneannem evde.
Balık senin şeyin mi var?
<laughs> Zırladım böyle.
Benim profili var.
Nasıl olabilir? Dumaya, dumaya, adu dingara. Arkadaşlar gittim.
Nerede?
Arkadaşlar hemen kocamızı alıyoruz. Ama ama görünürsün. Yüzün görünüyor. Ben istemiyorum.
Çekme artık lan.
Çok ayıp. Çıkacağım. Tamam <laughs> yana. Arkadaşlar aşağı inin lütfen aşağı. Merdivenlerden yok. Düştü.
Tövbe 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 tövbe. Aman aman aslan. Bu neyliğin olsana. Evet, neyse arkadaşlar yılan kız oluyoruz. Arkadaşlar yılan kız mı Stella mı filmi? Atla be. Ayamut alien mi?
Dur bana bak. Lan.
Ne? Hangisi?
Allah seni almasın.
<laughs>
Ready de. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar bu benim. Bu benim.
<laughs> Hani alaka? Sen bu gibertmeli kızsan.
Allah.
Gibert. Arkadaşlar telefonu biraz ters tutun lütfen. Ben tutamıyorum. Elim acıyor.
Du du.
Elimi burktum ben.
Du goşindika.
Düştüm de.
Muze muze.
Ay, Squid Game'i taktım da. Şu saat... E...
Oo! Lan kelebekçi. Adam kelebekçi.
<laughs> o, o bilim insanı. Saysın o. Aa, patlattı, gebertti. Vursana. Ben bile senin gibi değilim.
Sesin. Sesin.
Saysın, saysın. Ele bak, şu parmağa bakın, şu parmağa. <laughs> Gebert.
Hanta çikora.
O sırada saat.
Asus.
Dıt. on dört bir. on üç kırk bir, on üç kırk sekiz, on üç kırk altı, on üç kırk beş, on üç kırk dört.
Oba.
Abi ne kırkı diyorum be. on üç elli, elli işte, boş verin. Saatimize odaklanıyoruz ve oyuna bakıyoruz. Saat hatta ömrümüzde bile değil. Ne kadar kişi öldü? Daha birini yerde süründürmüşsün. Bu nasıl bir şeydir? Rahatlıkla yapsana. Kameraya odaklanma sen. Bak ya oyna.
Ben ne kadar iyi oynuyorum.
Easy. <laughs> Easy. Evet Ege'ler, welcome to Tahtalıköy yapıyoruz. Welcome to Tahtalıköy. E hey Ege, beni dinle.
Hua!
Welcome to Tahtalıköy. Tahtalıköy geliyor. Aha vurdum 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 vurdum. Yeşil yanarsa vurdun demek. Tamam yine vurdun.
Allah.
Nereye vuruyorsun aga? Hiç kimse yok. Duvara vuruyorsun. Arkadaşlar daha bir tane hemşire gelecek. Bir saat gelmedi.
Hua!
Birkaç gündür.
Hua!
Hater adı. Adı Hater. Bunun Peggy.
Peki.
Kazana koy. Gibert. Welcome to Tahtalıköy'e koy.
Kardeşim sen neden hareket etmiyorsun?
Arkadaşlar ben kapatsam mı? Kapatayım mı? Hadi bye.
Ka
Kapatıyorum.
Yok kapatma kardeş.
Kapatıyorum kardeş. Bye hadi. Hadi bye.
Bye sen de bye.